Evet dostlarım. Şu an official Portekiz'deyiz. E, şu an otobüse bindim. Porto'dan Coimbra'ya götürüyor. E, yaklaşık iki saat sürecek bu yol. E, havaalanında bayağı bir süredir bekliyorduk. Yaklaşık üç saattir falan. Çünkü bir önceki Flixbus'a da yetişebilirdik ama işte yok zımbırtı, yok geç olur, bir şey olur. Oyunlardan dolayı o risklere girmemek için saat birdekini aldık, bir buçuktakini aldık. Zaten benim bavulum patladı. Bunu çektim galiba, hatırlamıyorum. Aa, skandal yani. Neyse şimdi buradan bavul alacağım. Kim bilir kaç euro. Her neyse Türkiye'de de yeterince pahalı. Ee, şimdi Coimbra'ya geçiyorum. Coimbra'dan evime, e, otogardan evime şeyle geçeceğim. Uber ya da Bolt'la geçeceğim. Ev sahibim almıyor. Mesela arkadaşımın ev sahibi alacakmış onu. Benimki hiç teklif etmedi öyle bir şey yani. Ben de sormadım böyle bir hizmetiniz var mıydı diye demedim yani. Neyse e, şu an yaklaşık iki saat sürecek yolum. E, üç, iki arkadaşımla beraber gidiyorum. Bir tanesinin evi yok, diğerini ev sahibi alıyor. Ben de artık Allah kerim, evde beni kim karşılayacak bilmiyorum. Çünkü ev sahibim hiç karşılayacakmış gibi durmadı. E, ev arkadaşlarım karşılayacak muhtemelen. Evde üç, yok dört tane Türk, e, dört İspanyol, e, bir İtalyan, bir de Çek Cumhuriyetli bir Çek varmış. Neyse, e, güzel. Ben evde en azından bir ya da iki tane Türk olmasını istiyordum. Bu beni sevindirdi. Portekiz'de olduğumu asla anlamadım. <laughs> Her yer Türkiye'ye benziyor. İnsanlar Türkiye'ye benziyor. Sokaklar, evler Türkiye'ye benziyor. E, dil işte, dili duyunca aa ben başka yerdeyim diyorsun. Neyse işte eve gidince hiç yerleşmeye çabalamadan e, şehre, merkeze gideceğim. Çarşıya hat almam gerekiyor. Telefon hattı. Şu an Vodafone'un yüz megabaytlık bir günlük bir yurt dışı paketi vardı. Onu aldım. Flixbus'ta internet var. Onun internetini kullanıyorum. Öyle ev, evde zaten Wi-Fi olacak ama gittiğim gibi işte ben hattımı alıp olayı kapatıyorum. Yastık yorgan alınması gerekiyor gibi bir şey söylemişlerdi. Evde yok mu? Bir ev sahibime sorumdur yani. Bakalım gidince soracağız, yastık yorgan var mı? Nerede yatacaklar diye de sormak istiyorum. Ev sahibim iyi biri. Bakalım gelecek mi? Gelirse sürpriz olur. Sinan Çetin gibi o kapı açılacak mı diye hiç bunu yapmadım sayalım. Yiyeceklerimden biraz yiyeyim. Coimbra'da görüşürüz diyorum o zaman. Bay bay.
Şu an e, böyle bir sokakta yürüyorum. Yepyeni bir şehirdeyim. Bir sekiz dokuz ay yok. Burada altı ay yaşayacağım. Sonra başka bir şehre geçeceğim. Şu an arkadaşımla buluşmaya gidiyorum. E, yemek yiyeceğiz. E, yastık yorgan yokmuş e, evimizde. Onları alacağız A V M'den. Hat alacağız. Bunu söylemiştim galiba. E, neyse şu an yürüyoruz ama çok heyecanlıyım. E, müzik dinliyordum. Bir çekmek istedim. Bayağı güzel geldi böyle bir yepyeni şeyde ve hava o kadar tatlı ki bahar sanki. Şu an e, ne, hangi aydayız? on dört Şubat bugün. Asko günü. Ve çok güzel hava ya. Yani şu incecik kaşı içime böyle ince crop bir şeyle gayet rahat gezebiliyorum. Şu an yolumun üstünde böyle bir yer var. Şuradan gidecektim. Sonra baktım park var. Neden oradan gitmeyeyim ki diye düşündüm. Bu benim merkeze giden yolum. Bu yüzden bu beni çok sevindirdi. Yani ben sabahları burada yürürüm. O taytlarımızı çekeriz. O croplarımızı çekeriz. Şıkıdım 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 burada sporumuzu yaparız. Bence bilmiyorum, güzel bir şehire benziyor. Daha iki şey iki yüz metre falan yürümüşümdür. Benim şehir analizleri bu kadar. İşte ağaç görürüm, güzel şehir. Mutlu insan görürüm, güzel şehir. Bir tane yalandan güzel mimari gö- görürüm, çok iyi şehir falan. Yemek yemeye tekrardan orada görüşelim. İkinci gündeyiz. Sanırım buradan gideceğim. Tekrardan parkın içinden geçiyorum. Dün dediklerimizi yapmadık. Yani yemek yedik. Yemekten önce alışverişe gittik. Hat veya yorgan almadım. Gece biraz zorluydu. Yo, zorlu değildi. Hava gayet iyi. Yani biraz <laughs> beş kat giyinmiş olmam dışında e, zorlu diyemem. Hani üşümedim ama beş katla uyudum. Bu katlardan biri mont olmuş olsa da <laughs> o şekilde uyuyabildim. Şu an e, tam olarak bu sorunu çözmeye gidiyoruz. Yastık yorgan alacağız e, A V M'den. Bir de benim bavulum patlamıştı. E, burada Primark var. E, yo-, yastık yorganı da oradan alacağız. E, Primark'ta da yine bavul oluyormuş. Oradan bir an önce alayım dedim. Her halükarda bunu alacağım yani. Bilmiyorum, daha gezip bulabilir miydim? Her neyse, tekrardan yine arkadaşımla buluşacağım. Evdekilerle asla denkleşemedim. Dün gece onlar şeye gitmişler, e, bir bara gitmişler. Ama hani ben girdim, biraz durdum, zaten uykum geldi, yatacaktım. Onlar çıkıyordu, seslerini duydum. Ki konuşamadığımız için de hani çağıramadılar muhtemelen. Dün bir gitmek isterdim onlarla. Çünkü benim, e, Çorlu'dan bir arkadaşım da burada şu an. Staja geldi o da. Onunla hani şey, dershaneden bir arkadaşım. Ay o ne kız?
Burada kuşlar yürüyor arkadaşlar, uçmuyorlar. Yürüyen kuşlar beni korkuttu. Yılan mılan sandım. Ben yılandan değil yalandan korkarım diye <laughs> ya. Neyse şimdi A V M'de tekrar çekmeye çalışacağım. Ee, nasılmış A V M'leri görelim. Forum Coimbra akar. Forum İstanbul mu Forum Coimbra mı? Karşılaştırma çekeceğim. <laughs> Neyse hadi bye. Şöyle bir merkez cami, merkezi kiliseye geldik. Şurada organı var. Buna organ diyorlar diye biliyorum. Burada böyle mumların olduğu bir alan var. <clears throat> bir euro on tane mi? Bir tane mum on cent. bir eurosu da on tane muma denk geliyor. Bu matematik için teşekkürler.
Não se abate, só se entregar a quem te merecer. Não estou dando pra entender.
Şöyle e, A V M'ye giderken yolda bir tane tatlıcı gördük. E, bu pastel de nata Portekiz'in ünlü bir tatlısı. Onu görünce deneyelim dedik arkadaşımla. Şöyle bir şey, dışı börek gibi. İçine de ben okumuştum, yumurta muhallebisi gibi bir şey yazmışlardı. Dışını böyle yakıyorlar. Böyle sıcak servis ettiler. Tabak falan da sıcak. Bakalım deneyelim. Nasıl bir şey. Şöyle tatlış bir mekandayız. Sıcak değil bir kere. <laughs> Tabak sıcaktı. Dışı bayağı börek bence. İçinde de muhallebisi var işte. <laughs> Arkadaşım diyor ki içi omlet gibi. Omlet yiyor gibi hissetmiş. Evet olabilir. Görüntü öyle cidden. Börek içine muhallebi diyebilirim ben. Öyle çok farklı bir lezzet değil. Ama ikisi birleşince fena olmamış yani. Evet şimdi pastel de natamızı yedik. Şunu takmak istiyorum. Ee, fişi elimde arkadaşlar. İki tanesine iki kırk euro verdik. Bence gayet uygun çünkü tatlı bayağı güzeldi. Hani bir euro bir euro bundan böyle birkaç tane atar atar yersin. Yanına bir de çay olsa müthiş olurdu. Çay yoktu. Olsun. Çaysız olsun. Ee, yani bu Portekiz'in o meşhur tatlısını denemiş bulunmaktayız. Bu arada Moda'da da Moda de Nata diye bir mekan varmış. Ee, pastel de nata satıyor. Hani İstanbul'daysanız eğer gayet denenebilir bir tatlı. Yiyin yiyin, çıkın çıkın yiyin kız. Hadi görüşürüz. Ee, tekrardan merkeze geldik. Bugün bayağı dolandık A V M'de. Orada hiç çekemedim herhalde. Şu an bilmiyorum duydunuz mu? E, Harry Potter'daki şu pelerinler meğersem bu Portekiz'deki okulların pelerinlerinden ilham alınmış. Mezun olurken giyilen pelerinler.
Şu an insanlar, e, eğilmeden çekebilirsem, burada, burada böyle bir prova yapıyorlar. Belki de mezuniyet provaları. Mezuniyetlerinde bunları giyip e, mezun oluyorlarmış. Bayağı güzel duruyorlar. Hatta şey dedim, e, bu Harry Potter'da süpürge öğrendikleri bir sahne vardı ya, süpürgelerin kalkmalarının için böyle up falan bir şeyler diyorlardı. Onun gibi duruyorlar. Vallahi bağırınıp duruyorlar gibi duruyor. Böyle bir olay işte. Bakın Mayıs'ta da galiba mezuniyetleri oluyormuş. Mayıs ayı gelince onu da çekeriz. Öyle. Şu an Akaretler'deyiz. Yokuş. Akaretlere benzeyen binalar var. Oradan ben evime çıkıyorum. Yan taraf karanlık park. Henüz yeni bir çıkış yolu bulamadım. Bugün hayvan gibi A V M'de takılmaca, etmece, muhabbet. Başka Türklerle tanıştık yine. Türkiye'deyim, cennet vatanım. Şey yani hiç yabancı sohbetim olmadı. Bir tek evdeki İspanyol kızla konuştum. O da hello melo, isim soy isim budur. Hat aldık, telefon attı, açamadık. O ayrı bir dert. İkinci günüm böyle sonlanıyor. Ee, ha şöyle sonlanmıyor aslında. Saat onda Erasmus Kulübü'nün bir etkinliği varmış. Ee, oyunlu oyunlu bir şeyler. Hiç de sevmem oyun oyun oynamayı kalabalık insanlarla. Neyse <laughs> şey düşürmeyelim. Ee, evdeki diğer Türkler gideceğiz, sen de gel istersen dediler. Gideceğim, duş alacağım. Saç maç, benim bu saçların kuruması yirmi beş dakika. En az bir saatim var, yetişemeyeceğim. Geç gideceğim muhtemelen. Öyle. Nefes de kesiliyor biliyor musun? Yıldız Tilbe gibi hissettim. Neyse işte şu an gidiyoruz. Yarın, ha, yarınki etkinliğimiz de şöyle olacak. Okulun Erasmus'lar için yapacağı bir oryantasyon tanıtım günleri var. İki gün sürüyor. Ona katılacağım. Şimdi ben biraz, yani bu akşamki etkinliğe gidersem nanaylayabiliriz ama genciz güzeliz. Yani kısmen öyle. Görüşmek üzere diyorum. Herhalde bir daha yarın açarım. Görüşürüz. Herkese yepyeni bir günden günaydın. Şimdi nereye gidiyoruz? Ee, ilk kez bugün artık üçüncü günümde bir okula uğrayacağım. Bu nedir ya? Hemen gözlüklerimizi takalım. Ee, okulda iki gün boyunca Erasmus'lara ait bir şey oryantasyon yapılacak. Yani bu Welcome Days gibi bir şey. Ee, ilk gün böyle işte şehirde neler yapılır, işte ne bileyim belki otobüs kartı çıkarma, e, değil mi? Okulda yemekhane, yemekhane o tarz şeylerin kullanımı, ne yapacağız biz bu şehirde, işte Erasmus'ta ne yapacağız tarzı e, planları öyle yani. İkinci günde herkes tek tek fakültelerindeki fakülte koordinatörleriyle görüşecek. Mert'le beraber gideceğim ben yine, otobüste gideceğiz. İlk kez otobüs kullanacağız. E, burada şey oluyormuş. Kartsız da gayet bir yetmiş euro kişi başı. Öğrencisi daha ucu, uygundur muhtemelen de.
e, veriyormuşuz. E, aylık abonman da on beş euro. İşte yine sınırsız, İstanbul'daki gibi herhalde. Zaten burada şöyle bir şey. Uber de alsa, iki kişi Uber alıyorsan zaten otobüsle aynı fiyat. üç buçuk euroya her yere gidebiliyorsun. Yani küçük bir yer olduğu için gerçekten şu ana kadar üç kere falan Uber'e bindik herhalde. Hepsinde üç buçuk, üç kırk bilmem ne. Ve böyle sanıyorsun ki şey üç buçuk euroya o Uber gelmez sana. Yok, anında kabul ediyorlar yani. Bir sonraki hedefim iki euroya Uber çağırmak olacak. Bakalım gelecek mi? Şu an şey parkın içinden geçmedim. Bir tık daha kısa bir yol var merkeze inen. Orayı tercih ettim. Çünkü işte yetişmemiz gerekiyor okula. Otobüs falan bulmaya çalışacağız. Biraz zorlayacak bizi. İlk kez kullanacağız çünkü. Bakalım, ben de heyecanlıyım. İlk okul günüm. Umarım son olmaz. Çünkü benim dersim yok. Bundan bahsettim bilmiyorum. <laughs> E, proje gibi bir şey aldım. Bakalım projedeki benim mentor hocam bana ne diyecek, ne verecek. Derse ki kızım sen Erasmus öğrencisisin, uğrama şu okula gibi cümleler kurarsa amenna derim, sağ olsun. Bir ödev verir, bir şey yapar, araştırır, getirir, temiz bir şekilde kapatırız. Ama böyle beni asistanı gibi de çağırırsa, çünkü öyle bir ihtimal de olabilir mi bilmiyorum. Hani proje her şey olabilir. Salatalık da çıkabilir. Neyse, görüşürüz o zaman. Hi besties. Şeyden dönüyorum şu an. E, bu oryantasyon işi bitti. Bayağı bir insanla tanıştım. E, her milletten insanla tanıştım. Bayağı güzel geçti bence. E, işte okulda neler yapacağız edeceğiz onları anlattılar. Sonrasında şey bir tane orada A V M gibi bir yer vardı. Herkes toplaşıp oraya geçtik. Yemek falan yiyenler oldu. Ben yemek yemedim çünkü e, dün alışveriş yapmıştık. Şey yapacağım, evde yapacağım yemeğimi. Bakalım ilk kez evde yemek yapmayı deneyeceğim buradaki evde. E, tabak çanak yeterli olur diye düşünüyorum inşallah. Ve umarım kirli değillerdir çok. Hocam sen nereden çıkıyorsun? Buradan araba çıkmaya başladı kaldırıma. Öleceğiz ayol. Şimdi ben markete gidiyorum. Yağ tuzum yok çünkü yani tavuk aldım, mantar aldım, domates aldım. Helva yapamıyorum. Çünkü yağ tuz yok. Allah'ım. Evde varmış da. Şimdi bu insanlar ben gelmeden önce onlar ortak almışlar. Ben şimdi onlarınkine dahil olamayacağımı düşündüm. Belki söylesem şey demezlerdi de. Zaten burada altı yedi ay kalacağım. Alayım yağımı tuzumu. Yeter diye düşünüyorum. Akaretlerden çıkıyorum dün. Bahsettiğim yine. Buradan Nişo'ya gidiyorum aşkolar. Neyse haydi görüşürüz. Akşam, ha akşam da şöyle, bugün Perşembe. Buranın sokaklarının en kalabalık olduğu, bütün öğrencilerin partilediği günler e, Salı ve Perşembe günleriymiş. Perşembe günleri özellikle şu yüzden e, Portekiz'de öğrenciler Cuma günleri evlerine, köylerine dönüyorlarmış.
Her hafta dönülür mü ayol? Neyse dönüyorlarmış. O yüzden perşembe akşamı full artı full parti yapıp öyle dönüyorlarmış. Ee, böyle işte sokak partileri olur, ev partileri olur, barlar marlar her yer doluyormuş. Biz de onları görmeye gideceğiz. Bizim sokakta da bir evde parti olacak sanırım. Gidersem gösteririm, çekerim birazcık. Ay. Burada da bir sushici var. Kyoto House. Bir ara buraya da gelmek lazım. Öyle. Hadi ben kaçar. Bye.